Bugün 10 Ocak 2026 tarihinde oynanan Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa finalinin hakemi Halil Umut Meler'in maç genelindeki kararlarını ve performansını konuşacağız. Bu maçta birçok tartışmalı ve tepki çeken hakem kararı vardı. Biz de bu pozisyonların tamamını yorumdan ziyade IFAB'ın 2025-26 futbol oyun kuralları çerçevesinde madde madde inceleyerek açıklığa kavuşturacağız. Eğer hazırsanız ilk düdükle birlikte başlayalım. Maçın 4. dakikasında Galatasaray ceza sahası içinde bir karambol yaşanıyor. Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırmak isterken top kısa mesafeden takım arkadaşı Mario Lemina'nın eline çarpıyor. Fenerbahçeli oyuncular anında penaltı itirazında bulunuyor fakat Halil Umut Meler oyunu durdurmuyor ve top kornere çıkıyor. Pozisyon VAR'da detaylı şekilde inceleniyor ve inceleme sonrasında karar değişmiyor, oyun devam ediyor. Futbol oyun kuralları elle oynama konusunda özellikle son yıllarda çok net bir çerçeve çizmiş durumda. Eğer top oyuncunun kendi takım arkadaşından geliyorsa, oyuncunun eli vücuduna yakınsa, vücut yapay şekilde büyütülmüyorsa ve ortada bilinçli bir müdahale yoksa bu temas elle oynama olarak değerlendirilmiyor. Bu pozisyona baktığımızda top Abdülkerim'in ayağından geliyor. Burada önemli bir detay daha var. Hücum eliyle savunma eli ayrımı. IFAB, hücum eden takım lehine olan elle temaslarda çok daha katı bir tutum sergilerken, savunma yapan oyuncular için bu tür doğal temaslarda daha esnek davranılmasını öneriyor. Bu pozisyon bir savunma pozisyonu ve bu yüzden devam kararı kural kitabıyla birebir örtüşüyor. Lemina'nın eli tamamen doğal konumda olmasa bile vücuduna yakın ve bilinçli bir yönlendirme yok. Dolayısıyla IFAB'a göre bu pozisyonda penaltı kararı çıkmaz ve verilen devam kararı doğru. Benzer bir pozisyonu geçtiğimiz sezon Fenerbahçe ceza sahasında Oosterwolde'nin uzaklaştırmak istediği topun Tadic'in eline çarpmasında da görmüştük. Orada da doğru karar verilmiş ve oyun devam ettirilmişti. Eski hakem Fırat Aydınus da bu pozisyonun kurallara göre doğru olduğunu net şekilde ifade etti ve yalnızca topun kaleye yöneldiği durumlarda istisna oluşabileceğinin altını çizdi. Hakem analizimize devam etmeden önce ufak bir ricamız var. Yeni çıktığımız bu yolda eğer bize destek olmak isterseniz videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Verdiğiniz her etkileşim gerçekten çok değerli ve kanalımızın daha fazla takipçiye ulaşmasında çok etkili oluyor. Çok teşekkürler ve iyi seyirler. 37. dakikada Galatasaray Yunus Akgün'le golü buldu ancak sevinç kısa sürdü. Gol elle oynama gerekçesiyle iptal edildi. Pozisyonda Guendouzi'nin kısa kalan geri pasını uzaklaştırmak isteyen Ederson'un vurduğu top Yunus'un eline temas etti ve ardından gol geldi. IFAB bu konuda son derece net. Bir oyuncu top eline temas ettikten hemen sonra gol atarsa bu temas kasıtlı olsun ya da olmasın gol geçersiz sayılır. Bu pozisyonda Yunus'un eli doğal konumda değil ve topu adeta bir bariyer gibi durduruyor. Dolayısıyla golün iptali doğru ve tartışmaya tamamen kapalı.
Devre bitmeden hemen önce 41. dakikada bir korner pozisyonunda Leroy Sané ayağını Guendouzi'nin kafa hizasına kadar kaldırıyor. Halil Umut Meler faul düdüğünü çalıyor ve Sané'ye sarı kart gösteriyor. İFAB'a göre rakibin sağlığını tehlikeye sokabilecek her hareket tehlikeli oyun olarak değerlendirilir. Yüksek kaldırılan ayak eğer rakibin başına yakınsa ve yaralanma riski taşıyorsa bu açık bir tehlikeli harekettir. Bu tür pozisyonlarda en direkt serbest vuruş verilir ve gerekirse sarı kart gösterilir. Sané'nin hamlesi İFAB'ın tanımladığı kriterlere uyduğu için verilen sarı kartın doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu pozisyondan sadece 2 dakika sonra 43. dakikada çok daha tartışmalı bir an yaşanıyor. Leroy Sané topu saklamaya çalışırken Kerem Aktürkoğlu'nun ayağının üstüne basıyor fakat Halil Umut Meler bu pozisyonda oyunu durdurmuyor veya herhangi bir kart göstermiyor. İFAB'a göre ayağa basma pozisyonları dikkatsizlik, kontrolsüzlük veya aşırı güç kullanımı kriterlerine göre değerlendiriliyor. Her ayağa basma kart gerektirmez ancak karar niyetten ziyade temasın şiddeti ve yarattığı risk üzerinden verilir. Bu pozisyonda Sané topu kontrol etmeden Kerem'in ayağının üstüne krampon tabanıyla basıyor. Kerem'in ayağı sabit ve yerde. Bu basit bir temas değil. İFAB kriterlerine göre bu müdahale dikkatsiz seviyesinin üzerinde ve kontrolsüz müdahale kategorisine giriyor. Yani faul kararı ve sarı kart teknik olarak destekleniyor. Üstelik Sané'nin bu pozisyondan önce zaten bir sarı kartı var. Bu yüzden ikinci sarı kart ihtimali ciddi şekilde gündeme geliyor. Eski hakem Deniz Çoban da bu pozisyonda kararın yanlış olduğunu, faul ve ikinci sarı kart çıkması gerektiğini net bir şekilde ifade ediyor. Burada Halil Umut Meler'in ciddi bir kararı kaçırdığını söylemek mümkün. Fakat bu tarz pozisyonlarda kart kararının tamamen hakemin inisiyatifinde olduğunu da akılda tutmak gerekiyor. İkinci yarının hemen başında 49. dakikada Fenerbahçe golü buluyor ve skor 2-0'a geliyor. Golün ardından Jayden Oosterwolde tribünlere dönerek ellerini kulaklarına götürüyor. Hakem Halil Umut Meler bu sevinci aşırı buluyor ve sarı kart gösteriyor. İFAB kurallarına göre eğer bir gol sevinci rakip taraftarı tahrik ediyorsa, oyunu geciktiriyorsa ya da gösteri niteliği taşıyorsa sarı kartla cezalandırılabilir. Oosterwolde'nin sevinci doğrudan tribünlere yönelik olduğu için bu kart kurallar çerçevesinde savunulabilir bir karar. Maçın son bölümüne gelirken 79. dakikada Matteo Guendouzi bir taç kararına yüksek sesle itiraz ediyor. Halil Umut Meler hiç tereddüt etmeden sarı kartını çıkartıyor. İFAB'a göre hakeme yapılan sözlü ya da hareketli itiraz, el kol hareketleri ve kararı küçümseyici davranışların tamamı sarı kart sebebidir. Bu karar da doğru ve tartışmaya tamamen kapalı. Genel değerlendirmemize geçmeden ve videoyu bitirmeden önce Halil Umut Meler'in bu sezon Türkiye'deki ortalama istatistikleriyle bu maç özelindeki istatistiklerini de karşılaştırmak istiyorum. Bu sezon Süper Lig'de 8 maç yöneten Halil Umut Meler toplam 34 sarı kart çıkarttı ve maç başı sarı kart ortalaması 4.25. Bu 8 maçta 203 kez faul düdüğüne başvurdu ve bu da maç başı 25.38 faul ortalamasına denk geliyor.
Süper Kupa finalinde Halil Umut Meler, Domenico Tedesco'ya çıkan kart da dahil olmak üzere tam 8 sarı kart çıkarttı ve kendi ortalamasını ikiye katladı. Ama tabi burada derbi atmosferini, pozisyon yoğunluğunu ve final gerginliğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sarı kart sayısı ikiye katlanmasına rağmen 17'si Fenerbahçe'ye, 12'si Galatasaray'a olacak şekilde 29 kez faul düdüğünü çalan Halil Umut Meler bu noktada kendi ortalamasına yakın kalmayı başarmış. Maçtaki hakem kararlarını tek tek ele aldığımızda şunu net şekilde söyleyebiliriz. Bazı kararlar tartışmaya açık ancak IFAB kurallarıyla tamamen çelişen açık bir kural hatası yok. En ciddi problem 43. dakikada Sané Kerem pozisyonunun atlanması gibi görünüyor fakat orada da kart kararı tamamen hakemin inisiyatifine kalmış durumda. Bu maç öncesinde çok eleştiriye maruz kalmış olan ve tartışmalı kararlara imza atmış olan Halil Umut Meler'e bu maç özelinde puanımız 10 üzerinden 9. Tartışmalı ikinci kart pozisyonu haricinde tüm kuralları doğru şekilde yerine getirdiğini söylemek mümkün. Tüm kritik hakem kararlarını IFAB'ın 2025-26 futbol oyun kuralları çerçevesinde tek tek ele aldık. Ve birçok kurala parmak basma fırsatını bulduk. Burada özellikle altını çizmek istediğimiz bir nokta var. Bir pozisyonun çok tartışılıyor olması onun otomatik olarak yanlış karar olduğu anlamına gelmez. Hakem kararlarını doğru ya da yanlış olarak ayıran şey tepki, algı ya da sosyal medyadaki gürültü değil, oyun kurallarıdır. Ülkemizde verilen hakem kararları sürekli şiddetli bir şekilde tartışıldığı için böyle bir içerik yapmaya ve kafalardaki soru işaretlerini elimizden geldiğince azaltmaya karar verdik. Özellikle bu tarz büyük maçlarda tek bir pozisyonun bile algıyı tamamen değiştirebildiğini biliyoruz. Bu yüzden bu videoları haklı mı tartışmasından ziyade kurallar ne diyor sorusu üzerinden hazırlıyoruz. Eğer siz de bundan sonraki maçlarda pozisyonlara bakarken bu penaltı mı, bu kart mı, VAR neden karıştı ya da neden karışmadı gibi sorulara daha net cevaplar verebilmek istiyorsanız bu tarz kural bazlı analiz videolarını kanalımızda düzenli olarak paylaşmaya devam edeceğiz. Ayrıca yorumlarda mutlaka sizlerin görüşlerini de okumak istiyoruz. Sizce maçın en kritik hakem kararı hangisiydi? Atlanan bir pozisyon var mı yoksa sizce de kararlar genel olarak doğru muydu? Videoyu buraya kadar izlediyseniz bize gerçekten büyük bir destek vermiş oldunuz. Beğenerek, yorum yaparak ve kanala abone olarak bu tarz içeriklerin devam etmesine katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.